Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ülkemizin birçok yerinde yaşanan yangınlar ve kötü olaylar nedeniyle hepimiz çok üzgünüz. Ben de şöyle bir karar aldım. Bu videonun gelirinin tamamını Tema Vakfı'na bağışlayacağım. Sizleri de açıklama kısmındaki kurumlara bağış yapmaya ve ülkemizi desteklemeye davet ediyorum. Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar anlamsız fotoğraflara bakacağız. En sevdiğim serilerden bir tanesi anlamsız fotoğraflar. Anlamsız fotoğraflara bakmadan önce Instagram hesabımı takip etmek isterseniz edebilirsiniz, Görkem. Bakın ayrıntıyı fark ettiniz mi? Takip etmek isterseniz. Takip edin arkadaşlar, kanalıma abone olun, mutlaka abone olun, beş yüz bin like. Yok öyle bir şey. Her neyse, fazla gevezelik yapmadan gelin başlayalım. Evet, birinci fotoğrafımız damat gelini halatla çekiyor yukarı doğru. Bu nasıl bir fotoğraf? Düşünsenize yeni evlenmiş birinin evine gidip düğün albümünü inceliyorsunuz. Hani incelerler ya. Bu fotoğrafı görüyorsunuz. Ne yaparsın? Hemen canlandırıyorum. Evet, gerçekten güzel fotoğraflar ya. Bence mükemmel. Affet, bu gece ölmek istedim. <sighs> Ya bu fotoğrafı daha önceden görmüşsünüzdür. Mide bulandırıcı bir fotoğraf. Yani belki baklava yerken izleyen var bu videoyu. Afiyet olsun. Bu kardeşimizin şu an beynini... Adam yağmurlu havada şemsiyeyi almış, çiçekleri suluyor. Gerçekten çiçeklere ne kadar değer verdiğini bu fotoğraftan anlıyoruz. Helal olsun kardeşim. Buna benzer bir fotoğraf bir önceki bölümlerde görmüştük. Çocuklar dışarıda. <laughs> Babaları girmiş şiş havuza. Şişme havuz diyeceğim. Şişme havuz değil mi lan bu? Yok kardeşim, şişme bebek. Aynen canım ya, Çeşme Beach'teyiz. Abilerimiz balık tutmuş ama peluş balık. Kardeşim heves işi değil bizimki, hastalık. Allah kahretsin, Allah belanı versin. No pain no gain. Altına da boru koymuş, boruya sansür atalım. Oo, Heisenberg. Breaking Bad izleyenler anladı ama böyle maskeye, kıyafete, kostüme kafam girsin. mister Beyaz. Masturbashi. <laughs> Ya Allah kahretsin bak. Abi araba çalışmıyor ya. Kardeşim vurdurman lazım. Bu yazım yanlışı videosunu alınır bence. Masturbashi. Okul kıyafetleri. Ama hayat okulu.
You make me this, bring me up, bring me down.
Ya bu ne terbiyesizlik kardeşim ya. Elit dizisinde miyiz? Namaza Spider-Man kostümüyle gitmiş. Yani buna diyecek bir yorum bulamadım. Oha abi. Pantolonu kafana kadar çekseydin diyeceğim de harbi çekmiş. Yani Bridgestone yasaklanan reklamı bu. Çocukken annem beni giydirmiştir. Abla Allah kah... Boğa heykeline de mi ya? Burası Barcelona olması lazım. <laughs> Bu arkadaki üçlü hadi kamyonu itiyor. Öndeki gerizekalı ne yapıyorum? Y K S çalışırken öndeki gibiyim. <laughs> Yemin ediyorum böyle bir heykel görsem ben de bu pozu veririm. Ama böyle her yere yaymam bunu. Bu her yere yayıldı, şu an bu videoya da çıktı. Artık geçmiş olsun kardeşim ya. Ama yabancı gerçi. Vantilatörle aşk yaşayan bir abimiz galiba, ablamız da olabilir. Bilemiyorum, tam belli olmuyor. Kesin Mersin'de uyuyor bu.
Biraz action gerek ama değilsin Michael Jackson.
Allah ka... Böyle şeyleri hiç sevmiyorum ben ya. İçenlere de saygı maygı duymuyorum. Şimdi bütün nargile içenler beni linçliyor. Abimiz şemsiyeyi tutmak istememiş ve sokmuş. Yani pardon, şortuna sokmuş. E açılmış, hani açılmazdı?
You make me this.
Anlayan anladı. Uzatma. Oha lan. Bir an anlam çıkartamadım. Meğerse kadının şimdi yüzü şurada ya. Şurasına ağız falan çizmiş. Rüyamıza girecek olur. Zara. Mahallenin en pahalı dükkanı.
E, ilk başta anlamadım yani, daha doğrusu görmemiştim. Adam terlemiş ve gömleğin arkasına bakarsanız terleyince nasıl bir şekil çıkmış. Allah kahretsin. Çok gülüyoruz. Bir gün başımıza gelecek var ya. Neyi bu? Aquaman yatak odası mı? beş altı yıl önce eskiden böyle çocuklar vardı YouTube'da. Onların babaları böyle şu bidon muydu lan bunların ismi? Bunların içine salça malça döküyorlardı, salçaya giriyorlardı. Aklıma onlar geldi. Galiba o adam bu adam. Yani yastık deseni çok hoşuma gitti. Bir de sansürlü. Fermuar sansürlü. Bunun ismi neydi lan? Winnie the Pooh muydu bunun ismi? Herkes halinden memnun, ne güzel. Bu teyze telefonuyla takılıyor. Bu gazete getirmiş, bornozla ayağını kaba koymuş. Yerler ıslak. Abi ya çıplak animeler var, sansür atacağım şimdi ya. Evet, maalesef YouTube politikalarına aykırı, koyamayız. Yani burası Twitter değil. <laughs> Buyur artı on sekiz diyecek. Nereye gidiyorsun kırmızı başlıklı kız? Büyük anneme Dido götürüyorum bir T L. Keşke hala bir lira olsa. Tek takıldığım nokta o. Şu an galiba üç dört lira. Ya sen telefonla bir çıkar. Şu kadar altın karşılığı akrabanızı satar mısınız? Hmm. Altına gerek yok.
You make me
Akraba? Ne akrabası? Oğlum bu şey değil mi lan? Kur'an kursu şortu. <laughs> Üstüne muhabbet kuşu. Bu çocuk niye bu şekilde? Uyumaya çalışan ben kendimden nefret etmem için hazırlanmış özenle seçilmiş anlardan oluşan üç saatlik V T R. İnsanlar neler yapıyor ya. Enerjimi düşürüyor bu videolar benim. Normalde bu kadar enerjim düşük değil. Bak kediler orada çiftleşiyor. Buradaki dayılar da onu izliyor. Oo, gerçekten iyi bir performans. Bu fotoğraflara bakarken neden? Neden? Diyebiliyorsunuz. Havada aşk kokusu var. Ben. Pardon, aşk neydi? Ders esnasında çay içmeme müsaade ettiğiniz için teşekkür ederim hocam, çok zarifsiniz. Çay mı? Çayı sadece ben göremiyorum galiba. Kısır mı lan bu? Oğlum midem bulandı lan sebepsizce böyle fotoğraflarda. Midem kalkıyor lan benim. Kim kimle mesajlaşıyor şu anda bilmiyorum ama okuyalım. Ağla lan mal. Ne mal? Yok bir şey. Var bir şey. Var mı bir şey? Yok mu bir şey? Olamaz bir şey. Olabilir bir şey. Ne lan? Ama kafamız nasıl güzel. Siz kafayı yemişsiniz gerçekten. Bu insanlar kafayı yemiş. Sanırım o kadar fazla anlamsız fotoğraflar videosu çektim ki artık anlamsız fotoğraflar bulamıyorum. Gelin birkaç tane de cringe TikTok izleyelim. Böyle bir beynimiz sarsılsın. Böyle bir kendine gelsin. Biraz da gözümüzü falan çıkartırız, o kadar. Dikkat! Bu videolardan sonra psikolojiniz bozulabilir.
Ki geliyor, o da biliyor kalbimi yer.
Bunu izleyemem. Bunu yapamam. Hem kendim hem sizleri kıyamadığım için. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Ya bak sinirlenmeye başlıyorum ya. Allah kahretsin, aşk klibiymiş. Evet, bir tatil TikTok'u.
Beni çekemeyenler ölünüzü dirinizi bir gün hep.
Müthiş atlama. Ben sürdüm nasıl olmuş? Olmamış diye yanıt gelmiş ve kız da demiş ki fikrini sorduğumu hatırlamıyorum. Bu şeye benziyor. Instagram bana soru sor. Kaç yaşındasın?
Sana ne lan mal?
iki bin yirmi balonu sipariş etmiştim ama bana iki bin iki yollamışlar, para israfı. Ne? Ciddi mi lan bu? Zeka desen var. Kargo teslim edilememe nedeni toplumsal olaylar. Ne oldu kargom? Eylemde gözaltına mı alındı? Bu nasıl açıklama ya? Sizinle eğlendi, benim evlendi. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Devamı görmemi sayıyorum serisinde. Her neyse arkadaşlar falan demeyeceğim bu seferlik çünkü herkes yorumlarda şey diyor.
Her neyse demene kadar her şey güzeldi.
E ne yapayım, videoyu bitirmeyeyim, ömür boyu mu devam etsin? Şaka bir yana, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yandaki videomu tıklayarak önceki videoma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize cici bakın. Cici bakın da hiç bana hitap etmiyor ya, çok şey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.